Da rap dap dip dap di dap di dap dip dip da dip dap da rap da ra dap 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 dip da ra dip dap da dip dap da dip dap di da di da da di da di da di da di da di di da di di da. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. Ee, yaşanan olaylar ne olursa olsun, aldığımız haberler ne kadar çaresizlik hissettirici olursa olsun, onların hepsini değiştirip dönüştürmek için gelmişiz dünyaya. Enseyi karartmayalım. Ne hissettiğimizi keşfedelim ve çareler bulalım. Yaratıcı. Bugün Ho'oponopono ismi oldukça eğlenceli. Hawaii yerlilerinin kadim duası diye öğrendim. Ho'oponopono. H O O P O N O P O N O diye yazılıyor. Ho'oponopono. E, dört kısa cümleden oluşuyor. Ve de e, hakikaten değiştirici, dönüştürücü, sihirli e, güçleri olan dört satır. Aslında oldukça basit. E, fakat biraz açıklamasına girince daha anlamlı hale geliyor. Sırasıyla şöyle. Her şey için çok üzgünüm. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Seni seviyorum. Bütün ilişkileri, yaşadığımız sorun her ne, sorunlar her ne olursa olsun hepsini çözebilecek güçte çok öz, özlü dört satır. Ben de Kaypacha Leşer'den öğrendim. İlk ondan duydum yani bunu. Şimdiki açıklamasıyla. Her şey için çok üzgünüm. Çok geniş kapsamlı. Sadece yaşanan olayda bir tatsızlık yaşandıysa eğer, insanın kendi payına düşen sorumluluğu üstlenmesiyle kalmıyor. Çok geniş çaplı e, yani dünyada olan olaylar da dahil olmak üzere hepsi için üzgün olduğunu da dile getiriyor bir şekilde. Ee, ve tabii ki kendi payına düşenin de sorumluluğunu aldığının göstergesi. Lütfen beni affet. Aynı zamanda özür dilerim. Ee, bu yani İngilizce'de e, iki ayrı cümle şeklinde, aslında Türkçe'de de öyle. O yüzden ben bunu hani ikisini birden kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü birinden özür dilemek de çok birden bütün gerginliği azaltan, özür dilenen kişinin yelkenleri suya indirmesini sağlayan, bizi duyabilmesini, dinleyebilmesini sağlayan bir şey. Kendi suçsuzluğunu ispatlamak yerine yaptığı, yani çünkü bir tartışma ortamında, bir anlaşmazlık durumunda her herkesin bir payı oluyor bu sahnenin içinde. Ee, yani yeterince anlayışlı davranamadığım için de özür dileyebilirim mesela, hiç suçum olmasa bile. E, af dilemek aynı zamanda e, bu e, karşı tarafa da diyelim, yani bunu söylediğimiz kişiye de e, bir hak tanımış oluyor. E, affedebilme hakkı. E, Türkçe'de yine affedersin çok çok şık ve çok güzel bir e, söz bence. Ama Ho'oponopono'da lütfen beni affet talebi var. Ardından gelen teşekkür ederim. E, bir şekilde bu e, özrü, e, özrün kabul edildiğini veya affedişin e, gerçekleştiğini varsayıyor bir tarafıyla ve bunun için de önceden teşekkür edilmiş gibi. Ve seni seviyorum, bunu dile getirmek, e, aslında onu sevdiğimizi bilse bile biri bir kez daha duyması sihirli bir etkisi var işte. Bu yani bu dört beş cümle diyelim. Her şey için çok üzgünüm, özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkürler, seni seviyorum. E, hatta böyle üst üste söylendiğinde bile e, bir dua haliyle, e, titreşimiyle bile e, en Sert kalpleri bile yumuşatacak güçte. Ho'oponopono. E, kendi kendimize de <laughs> aynada kendi gözlerimizin içine bakarak e, söylenebilecek bir, e, okunabilecek bir dua. Hmm. Çünkü hep, yani bütün derdimiz hep dışarıda diğer insanlar ve e, dış dünyayla e, olduğu için aslında yani en önemlisi bütün o dış dünyayla iletişimde olan kişi kendimiziz ve <laughs> hatta yani geçen gün kendi kendinize kendi isminizle seslenin diye bir öneri duydum. O da çok güzel. Böyle hani sevip kendini, tamam seni affediyorum diye. Evet, yani önce af dileyip sonra affettiğimizi de söyleyebiliriz. Ayna çalışması zaten çok etkili. Eğer içinizden ağlamak geliyorsa onu da tutmayın. İlk kez yapacaksanız eğer zaten çok sarsıcı bir deneyim oluyor çünkü e, yani insan kendinden hiç özür dilememiş olabilir tabii ki. Ve de bunu ilk kez yaşadığında çok dönüştürücü bir etkisi var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basmayı, şükrederek bol bol su içmeyi, nefesi kullanarak sıkışmış enerjileri değiştirip dönüştürmeyi hatırlayalım. Her şey geçici. İyi şeyler de, kötü şeyler de. Zaten her şey hem iyi hem kötü. <laughs> Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.